Hello. Bazı kargolarım geldi. İnanamıyorum şu an kendime böyle video çektiğime ama neyse. Mutfak için ve biraz böyle pijama, ev giyim tarzı bir şeyler aldım. Hem Fevzi'ye hem bana. Bir açalım.
Bir raf aldım. Neden yapıştırmak amaçlı. Şurası minik bir zarar görmüş ama olsun. Ay çok heyecanlıyım. Bunu birlikte yaparız. Pijamalarımıza bakalım. Kendime aldığımı göstermem lazım. Kendime bunu aldım. <laughs> Çünkü yeni yıl ruhunu yakalamam gerekiyor evde yakalayabildiğim kadar. Ne baskısı çok hoş. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle. Kırmızısı da vardı aslında ama kırmızı kareli pijamam olduğu için dedim ki bunu yeşil alayım. Hem 31 Aralık sabahı, 1 Ocak sabahı falan muhtemelen bunu giyerim. <laughs> Ve hatta Aralık ayı boyunca bence bunu giyerim diye düşünüyorum. Almışım, hemen söylüyorum. S beden almışım. Pijamaları her zaman bir beden büyük almakta fayda var. Sonra Fevzi'ye şöyle tişörtler aldım evde giymek için. Uzun kollu bunlar biraz. Arada ben de giyerim. <laughs> Aa, çok güzel kalitesi. Kalitesi beğenildi. Şimdi bunlar etiketleri kesilsin, yıkamaya atılsın. Şöyle bir pijamamız var. Şu tarz. Çünkü bisiklete binmeyi seviyor ve bisiklet seçti kendine. Aa, çok güzel. Altı falan. Bayağı güzel. Bir de bu çok komik. Ya çok şeker. Altı köpişli. Şöyle desenini göstereyim. Üstü de böyle. Ay, bayılıyorum böyle şeylere. Şimdi bunlar kesilsin, yıkamaya gitsin. Ben de şunu monte edeyim. 6 saat beklememiz, hatta 12 saat beklememiz gerekiyormuş.
Yine çok acı ya. Yandık. Aşkım. Aşkım. Aşkım benim.
Ya söylesene.
Ceylin, sen gidersin polise suçlarsın.
Ya çalışıyor ya. Ben adamı buldum.
Kimse Ceylin'e yalan söylemesin.
Seni tanımıyor bile.
Kimse söylemesin.
Beni delirtmek mi istiyorsun?
Bu kızdan bir şey çıkacak ama.
Kız mutlu mesut bir şekilde yaşayacaksa. Güzel.
Arda'yı daha getirmemişler belli ki. Bekleyeceğiz.
Günaydın avukat bey.
Ne haber babacığım? Günü mü?
Üf, sen karar ver.
Sal gelsin bakalım.
Dila burada. Derya savcıya ifade veriyor şu an.
Dila işte.
Arda'nın abisinin karısıymış Dila.
Biliyorsun. Cımcız yengesi yani. Çok utanıyorum. Allah'ım kahretsin.